Evet arkadaşlar, Türk beyleri, Türkler boylar halinde yaşamıştır. İşte Oğuzlar da, Oğuz Türkleri de boylar halinde yaşamıştır. Bu boylar başında boy beyi bulunur. Her boyun kendine ait bir damgası vardır. Bu boy beylerin aynı devlet gibi sosyal, ekonomik ve idari teşkilatları vardır ya. Yani küçük bir devlet gibi düşünün. Eğer bu boy beylerinden biri diğerlerini hakimiyet altına alırsa Kağan unvanını alır ve devlet kurardı arkadaşlar. Oğuz boyları 1. ve 2. Göktürk Devleti'nin kurulmasında, ayrıca Uygurların kurulmasında etkili olmuştur. Bu görselde de Oğuzların bazı boylara ait tamgaları görüyorsunuz. İşte Kayı boyunun tamgası bu. Evet. Uygurların da kurulmasında etkili olmuştu demiştik Oğuzlar. Daha sonra Uygurların yıkılmasından sonra Oğuz Yabgu Devleti kuruluyor. Oğuz Yabgu Devleti'nin subaşısı yani askeri görevlisi Selçuk Bey Oğuz Yabgusu ile anlaşmazlığa düşüyor ve Kınık boyunda alıp 960 yılında Cent'e göç ediyor. Burada Müslümanlığı kabul ediyorlar. Müslümanlığı kabul eden Oğuzlara biz artık Türkmen diyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Türkmenle Oğuz aynı şey. Oğuzların Müslüman hali. Sonraki dönemlerde arkadaşlar Oğuzlar videonun başında da söylediğimiz gibi Tuğrul ve Çağrı Bey döneminde Selçuklu Devleti'ni kuruyorlar. Büyük Selçuklu Devleti'ni. Daha sonra Türkiye Selçuklu Devleti'ni kuruyorlar. Daha sonra Osmanlı Devleti'ni kuruyorlar ve bildiğiniz gibi bugünkü Türkiye Cumhuriyeti de Oğuzların devamıdır. Şimdi Türkiye Selçuklu Devleti'nde devlet yönetimine bakalım. Eski Türk devletlerinde olduğu gibi arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti'nde de devlet hanedanın ortak malı. Türkiye Selçuklu Devleti Büyük Selçuklu Devleti'nin örnek almıştır arkadaşlar her konuda. Devletin başında Selçuklu ailesinden gelen bir sultan var. Bu sultan Anadolu Selçuklu Devleti'nde Keyhüsrev ve Keykavus, Keykubat gibi Farsça ünvanlar kullanıyor. Yani bu ünvanlar aslında hükümdar demek ama Farsça. Bu da bize neyi gösteriyor? Türkiye Selçuklu Devleti ve Büyük Selçuklu'da da aynısıydı. Fars etkisini. Evet, az önce dediğimiz gibi devlet hükümdarın ailesinin ortak malı. Bu da ne yapıyor? Devleti olumsuz etkiliyor. Niye? Çünkü devlet bütün hanedanın malı olduğu için taht kavgaları yaşanıyor. Devlet işleri divanı saltanatta yani büyük divanda görüşülüyor. Burada her türlü konu görüşülüyor. Hükümdarın çocuklarına şehzade denir arkadaşlar. Bu şehzadeler küçük yaşlarda tecrübe kazansın, işte idare nasıl yapılır, devlet nasıl yönetilir öğrensin diye vilayetlere gönderiliyor arkadaşlar. Yalnız gönderilirken yanlarında Atabey denilen kişiler de var. Çünkü bunlar tecrübeli devlet adamları ve bunlara hocalık yapıyorlar. Yani Atabeyler bir nevi şehzadelerin öğretmenleri.
Ülke arkadaşlar eyaletlere ayrılmıştı, büyük toprak parçaları. Bu eyaletlerin başına emir denilen askeri valiler bulunuyor. Önemli eyaletlere ise şehzadeler gönderiliyor melik unvanıyla. Eğer vali ise emir, askeri vali. Eğer şehzade ise ne diyoruz biz buna? Melik. Şehirlerin güvenliğinden subaşıları sorumlu. Ayrıca Bizans Ermeni sınırlarında uç beyleri var arkadaşlar. Bu uç beyleri hem sınırı koruyorlar, hem düşmanı yıpratıyorlar, hem de savaş olduğunda ne yapıyorlar? Asıl orduya katılıyorlar. Evet, gelelim Türkiye Selçuklu Devleti'nde orduya. Türkiye Selçuklu Devleti ordu sistemini de Selçuklu Devleti'nde örnek almıştır. Birincisi has ordusu. Arkadaşlar bunlar sürekli hükümdarın yanındadır, merkezdedir, atlı ve yayadır. Bunlar ücretlidir arkadaşlar. Maaşlı askerlerdir. Yani bunlar sürekli merkez kuvveti diyebiliriz. Sipahiler yani ikta askerleri, bunlar Türkmenlerden oluşur. Maaş yerine ikta alırlar. Savaş zamanı savaşa katılırlar. Savaş dışında da iktalarıyla uğraşırlar. İkta sistemi şu, hemen kısaca bahsedelim. Arkadaşlar Türkiye Selçuklu Devleti'nde devlet özellikle merkezden biraz uzakta olan yerlerde ne yapıyordu? Toprağı alıyor. Toprak kime ait? Devlete ait. Ama devlet şunu yapıyor. Bu toprağın gelir hakkını oranın yöneticisine veriyor. O yönetici de hem buradaki vergileri topluyor, geçimini sağlıyor. Hem de bu vergilerin karşılığında devlete ne yapıyor? Asker besliyor. İşte biz buna ikta sistemi diyoruz. İleride Osmanlı'da da tımar sistemi diyeceğiz. Bunun ayrıntısını az sonra anlatacağım. İşte ikta sistemi sayesinde hem devlet yöneticisine maaş vermiyor hem de orada hazır bir ordu oluyor. İkta askerlerin dışında ne var? Türkmenler var uçlarda yaşayan. Bunlar her an savaşa hazır. Zaten diğer zamanlarda da ne yapıyorlardı? Düşmanı yıpratıyordu. Bir de Türkiye Selçuklu Devleti'ne bağlı askerler var, beylikler var. Bunlar da ihtiyaç duyulduğunda savaşa katılıyor. Donanmaya gelince donanma kuvvetine biz ne diyoruz? Reisül Bahr. Bunu da unutmayalım. Gelelim sosyal hayata. 1176 Miryokefalon zaferinden sonra artık Anadolu tam olarak bizim olduğu için Erzurum, Sivas, Konya gibi şehirlerde imar faaliyetleri başlıyor. Anadolu'nun Türkleşmesi ve İslamlaşması hızlanıyor. Bunun en önemli nedenlerinden biri de Türkiye Selçukluların adil ve hoşgörülü politikaları. Ayrıca arkadaşlar şunu da belirtelim. Türkiye Selçuklu Devleti'nde diğer Türk devletlerinde olduğu gibi sosyal bir tabakalaşma yok. Tabakalar arasında hareket var. Yani çalışan yükselebiliyor. Gelelim halka. Halk şehirliler, köylüler ve göçebeler olarak üç gruba ayrılır. Bildiğiniz gibi şehirde kimler yaşar? Devlet memurları, askerler, ilmiye sınıfı, esnaf. Ahilik denilen esnaf teşkilatı vardı arkadaşlar. Ahiler, esnaflar bu ahilik teşkilatı sayesinde ne yapıyorlardı? Teşkilatlanmıştı. Ayrıca bunların başında ahi baba bulunuyordu. Şunu da söyleyelim. Ahilik sadece bir esnaf teşkilatı değil arkadaşlar. Bunlar aynı zamanda kültür, inanç ve yiğitlik, ahlaki değerlerle ilgili şeylerden de bahsediyorlar.
Yani yardımlaşma var, dışarıdan geleni koruma var. Ahilik deyince ama temel olarak ne gelsin aklımıza? Esnaflar gelsin. Köyler, köylerin başında köy ketüdaları bulunuyor. Biliyorsunuz köylüler neyle uğraşır? Tarım ve hayvancılıkla. Köylerle ilgili köy ketüdasını unutmayalım. Konar geçerler genelde hayvancılıkla uğraşırlar. Kendilerine ait yaylak ve kışlakları vardır. Genelde uç bölgelerde iskan edilirler. Bunların yerleşik hayata geçirilmesi amaçtır. Çünkü konar göçerlerden vergi almak biraz daha zor ve ne yapıyorlar? Merkezi otoriteye bazen uymuyorlar. Evet, bu da büyük göçlerin yapıldığı çadırlar. Ekonomik hayat, işte tarımı geliştirmek için su kanalları yapılıyor. İkta sistemi ülke geneline yayılıyor. Gübre ve tohum yardımı yapılıyor. Gelelim şu ikta sistemine. Bu önemli. Arkadaşlar az önce belirttiğim gibi ikta sisteminde mülkiyet, yani toprağın mülkiyeti kime ait? Devlete ait. Devlet ne yapıyor? Bu toprağı meliklere, emirlere, önemli valilere hizmetleri karşılığında veriyor. Bu toprakları alanlar ne yapıyor? Bu hizmetleri karşılığında ne yapıyorlar? Asker besliyorlar. Bu askerlerin eğitimini sağlıyor. Ayrıca burada üretimin devam etmesini sağlıyorlar. Bu toprakları köylüye dağıtıyor yönetici. Eğer bu köylü 3 yıl boyunca toprağı işletmezse tarla ne yapıyor? Köylüden alınıyor. Peki ikta sisteminin faydaları ne? Evet, burası güzel bir soru olabilir. Birincisi arkadaşlar, bütçeden para ayrılmadan asker yetiştiriliyor. İkincisi, tarım arazilerinin sürekli işletilmesi sağlanıyor. Çünkü ikta sahibi vergi alabilmek için ne yapacak? Köylülere işte arazi işletmelerini söyleyecek. Üçüncüsü, taşrada otorite sağlanıyor. Güvenlik sağlanıyor. Dördüncüsü, toprak gelirleri, memur maaşları ödendiği için ne yapıyor? Hazineden para gitmiyor ve en son ve en önemlisi de ikta sistemi sayesinde her an savaşa hazır askerler yetiştiriliyor. İkta sistemini mutlaka tekrarlayalım. Ekonomik hayata gelince Sinop, Samsun, Antalya, Alanya gibi limanları aldığımız için önemli bir gelire sahip oluyoruz. Bu limanların arasına kervansaraylar yapılıyor. Bu kervansaraylarda işte kervanlar belli bir gün sayısı kadar ücretsiz kalabiliyor. Zaten bildiğiniz gibi Anadolu'dan İpek ve baharat yolu geçtiği için Anadolu'da ekonomik hayat canlı. Evet, burada gördüğünüz İpek yolu işte Çin'den başlıyor. Gördüğünüz gibi mutlaka Anadolu'ya uğruyor ve en son İstanbul'dan ne yapıyor? Avrupa'ya yayılıyor. Bu da baharat yolu Hindistan'dan başlıyor. Yine bakın Antalya, Anadolu'ya uğrayıp Avrupa'ya yayılıyor. Yani ticaret yolları Anadolu üzerinde olduğu için Türkiye Selçuklu Devleti ticarete tabii ki önem vermiş. Ayrıca sigortacılık faaliyeti başlıyor. Yani devlet diyor ki tüccarlara zararınızı ben karşılarım diyor. Han veya kapalı çarşılar yapılıyor. Burada esnaf ticaret yapabiliyor. Bu dönemin en önemli şehirleri arkadaşlar Konya, Sivas, Kayseri, Malatya ve Erzincan.
Burada da gördüğünüz gibi niye o şehirler önemli? Çünkü bakın Erzincan'dan, Sivas'tan, işte Konya'dan bütün yollar burada kesişiyor. Gelelim bilim hayatına. Büyük Selçuklu Devleti'ndeki Nizamiye Medresesi geleneği Anadolu'ya taşınıyor arkadaşlar. Anadolu'da medreseler, kütüphaneler yapılıyor. Birçok alanda bilim insanı yetişiyor. Darüşşifalar önemli. Darüşşifa nedir? Hem hastanedir hem de burada tıp eğitimi verilir arkadaşlar. 1205'te Kayseri'deki Gevher Nesibe Darüşşifası önemlidir. Türkiye Selçuklularının ilk tıp okuludur bu Gevher Nesibe Darüşşifası. Kültürel hayata gelince bu dönemdeki önemli isimler şunlar. Konya'da Mevlana Celaleddin Rumi, Muhyiddin Arabi, Sadreddin Konevi ve Necmettin Razi. Ayrıca Yunus Emre bu dönemdeki önemli şahsiyettir. Biliyorsunuz Yunus Emre Türkçe tasavvufi şiirler yazmıştı. Diğerlerinin de dergahları var. Bu dönemi yansıtan eserleri İbn Bibi yazıyor arkadaşlar. Bu dönemin hükümdarları ve devlet yönetimi hakkında bilgiler veriyor. Bu dönemle ilgili ne diyebiliriz? Sivas ve Konya'da dokunan kumaş ve halılar önemli. Müzikle ilgili Mevlevi ve Ahi zaviyelerindeki tasavvuf müziği önemli. Kopuz eşliğinde söylenen Dede Korkut hikayeleri önemli. Buraları hızlı geçiyorum. Süsleme, kabartma, minyatür sanatı ilerlemiştir Türkiye Selçuklularında. Çift başlı kartal resmi çok önemli arkadaşlar. Bu evlerde, kale duvarlarında her yerde buna rastlanıyor. Gördüğünüz gibi. Buraları çok hızlı geçiyorum. Türkiye Selçuklularından kalma eserler var. Konya'da Alaaddin Camii, Taş Mescit, Sırçalı Mescit, Niğde'de yine Alaaddin Camii, Kayseri Hunat Hatun Camii. Bunlar önemli eserler.